Bir tane harita tanıtacağım size. Direkt girdik şöyle. Elimde yanımda yani ya, özür dilerim yanlış söyledim. Yanımda Emir ve Kuzey var. Yan yanayız yani seslerimiz.
Arkadaşlar bugünden sonra ben kapatacağım bu arada videoyu. Videoyu bırakacağım yani çünkü gece çok geç oldu.
Aynen ya. Aynen. Bir günüm zaten beş dakika sürüyor benim. altı dakika bile. Vallahi hiç ezberlemedim.
Benim iki dakika yirmi saniye.
Oy!
O kadar o, o kadar civarlarda sürüyor yani. Seninki o kadar fazla ki.
Benim iki buçuk dakikam kaldı.
E benim iki dakikam kaldı.
Evet.
Hemen şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Bildirimleri açın.
Ya abi ya mermi dolduruyordum ama.
yetmiş aboneymiş.
Arkadaşlar bir süreliğine konuşmayı unutmuşum. Daldım oyuna ama özür dilerim. Oo, yok artık sen. Ah, düşüp öldüm la. Yere seyrildim sonra öldürdüm. Bak.
Sen ne oynuyorsun Ege?
Oy! Uzaktan kafasına koydum pompayla.
Ne oynuyorsun?
P U B G harita tanıtıyorum. Bizim adam adam havadan headshot yaptı.
Arkadaşlar bu arada bizim ortak kanalımız Kuzey'in kanalı gibi duruyoruz biz.
Uy, bizim adam
Bizim olduğumuz tüm videolar Kuzey'in kanalında arkadaşlar.
ya mermi dolduruyordu.
Hepimiz Kuzey'in kanalında yapıyoruz toplu videoları.
Aynen. Aynen.
Onun, o hesabın ismi de Hero, Hero Rupteri.
Oh, headshot.
Hayır, Neo Plus.
He, Neo Place değil mi?
Neo Plus.
Neo Place.
Neo yazacaksınız.
Plus, Plus, Plus değil.
D büyük olacak, sonra P de büyük olacak.
Neo Place.
Pase diye gidecek.
Ege azıcık sessiz konuşsan olur mu?
Neo Place arkadaşlar işte ben yanlış söylemişim.
Olur.
Aynen, sessiz konuşsa dedi.
Allah ya Allah, son anda kaçtı.
Arkadaşlar benim kanalıma ve Ege'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Benim de aynı şekilde.
Nerede öyle? Ben kırdım buraya.
Arkadaşlar.
Alıp.
Bizim adamın... Uy, bizim adam tek başına bir versus iki attı.
Arkadaşlar çok güzel çalıştık.
Aynen.
Üçüncü tur da bitti.
Benim elli saniyem kaldı.
Ya videoları hemen geçemiyor muyuz ya? Arkadaşlar size izletmek zorunda kalıyorum.
Evet geçebiliyorsun.
Adam A F K lan.
Ya.
Özür dilerim arkadaşlar, biraz sesimi.
Arkadaşlar kanalımız büyüyünce, büyük bir kanal olunca biz şey yapacağız.
Yayın açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar reklamlar yapacağız, haberiniz olsun.
Adam sen niye oyundan hala çıkmıyorsun?
Oyun reklamları falan.
Reklam. Aynen de arkadaşlar yayın açacağız.
Abi, abi yayınlar açacağız senin kanalında.
Kanka çok Kanka çok hayal kurma yani. Reklam falan çok hayal kurma.
Oyun reklamı diyorum.
Aynen. Yani onun gibi hayaller kurma diyorum.
Arkadaşlar iki yüz doksan üç paramız oldu. Şimdi girelim bakalım.
Nereye geldin sen buraya?
Çok az saniyelerim kaldı arkadaşlar.
Of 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 of.
Arkadaşlar ben buradan bir meyve suyu çekerim.
Skor seriini bitirdi. Aa, kırmış. Ya buradan gitmiyordu skor serisi.
Dördüncü güne ulaştık. Arkadaşlar ben bir iki gün daha yaparım belki.
Çık oradan, çık oradan.
İki şey daha. Sonra bırakırım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle son kalan paraları da alalım.
Oo, ne ara gitti
Çünkü bakayım
Videoyu sıfır.
böyle?
saate biri on üç geçiyor arkadaşlar saat yani.
Aynen arkadaşlar ya. Bir çeyrek geçiyor neredeyse yani.
Şöyle. Aa, havada vurdu.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Yarın da aynı şekilde.
Ben de bu turu yapıp bitireceğim.
Yarın da arkadaşlar birçok video atacağız. Merak etmeyin.
Bizim adam nerede?
Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Öldü. Neyse ben de beş saat o A F K adamı öldürüp kazanırım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizinle konuşmayı unuttum.
Oğlum tamam da ilk başta inşallah benim mikrofonum kapalı diye konuşuyorum altı dakikada.
Kazanmayı unutmayız.
Şunları alırsak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sakin olun. Hepinize vereceğim.
Adamın D B'si vardı.
Ya keşke bir tane bas bolsam olsa ya.
D B S.
arkadaşlar benim kanalıma ulaşmak için Neo Büyük P L H A S yazabilirsiniz.
Of ya, kalkanı vardı, sıkamadım. Yok artık.
Neo P A S.
Evet arkadaşlar, Kuzey'i duydunuz.
Bizim adama koy.
Onun kanalı
Hadi.
Arkadaşlar biz, biz üçümüz arkadaşlar
bunun
Aa, ben de vurdum.
normalde benim kanalda toplanıyoruz büyük arkadaşlar.
Oh, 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 oh.
Arkadaşlar bu arada şey e, bizim biz Kuzey'in kanalında daha çok yer alıyoruz.
Ah, öldü. Teşekkürler. Ya abi ya, ben beş saat a,
Biz video atmak yerine Kuzey'in kanalından video atıyoruz arkadaşlar.
şeyi öldürürüm beş saattir ben.
Video atmadığımızı görünce Kuzey'in kanalına gidebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, normalde Emir'le Ege video atmazsa arkadaşlar benim kanalımdan onlarla video atmışız demektir.
Kuzey. Evet arkadaşlar, o, biz onun kanalına gelin. Biz oradayızdır.
Kazandık.
Aynen. Abi diğer şimdi videoyu da yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi adını göstereyim.
Arkadaşlar Kuzey videoyu yüklemeye gitti.
Only Shotgun iki ve iki birleşik ama. Duster
Hadi şu gün bitsin de videonun sonuna gelelim.
De, ama yazın şöyle. Destructible.
Bugün çok iyi para kazandık arkadaşlar.
Only Shotgun iki ve iki.
Abi bana bilgisayar lazım oldu son tatilde.
Görüşürüz arkadaşlar.